Bugün Aydın abiyle birlikte sizlere güzel bir tepki videosu yapacağız. İnsanların araca nasıl bakıyor, nasıl tepkileri oluyor, hepsini detaylı olarak çekip sizlere aktarmaya çalışacağız. Düşüncelerinizi almak istiyorum abla sizinle.
Evet, yani binlerce araba gördüm, binlerce yaya gördüm ama Galata Kulesi'nin oradan gördüğümde dikkatimi çekti.
Bu biraz daha farklı. Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aydın abiyle birlikte sizlere güzel bir tepki videosu yapacağız. İnsanların araca nasıl bakıyor, nasıl tepkileri oluyor, hepsini detaylı olarak çekip sizlere aktarmaya çalışacağız. Güzel, keyifli bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden videomuzun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi araç sahibi Aydın abi yanımızda. Nasılsın, iyi misin abi?
Teşekkür ederim Sefa. Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Bizi kırmayıp pazar gününü ayırdığın için abi.
Seni hiçbir zaman kırmam, kırmayacağım da. Sen benim için değerli bir insansın.
Allah razı olsun abi.
Bu ülkeye gerçek modifiyeyi izleten insansın benim için.
Elimizden geldiği kadar güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ya İnşallah ben de buna ne kadar destek olabilirsem her zaman destek olmaya çalışacağım.
Allah razı olsun. Bugünkü tepkileri çok merak ediyorum. Biraz da heyecan var biliyor musun abi? Sen alışmışsın ama benim için bir ilk olacak yine.
Evet, güzel güzel tepkiler alıyoruz. Olumlu, olumsuz tabii ki tepkiler alıyoruz ama bugün hep beraber göreceğiz. Benim alışık olduğum bir durum. İnsanların tepkileri genelde olumlu yönde oluyor. Bunu görmek güzel, bunu hissetmek güzel. İnşallah bugün bu videoda hep beraber izleyeceğiz. Hep beraber bu tadı yaşamış olacağız.
Şimdi biz burada konuşuyoruz ama arkadan resim çekenler, video çekenler, el sallayanlar var yani. Şimdiden.
Evet, onu yapacaklardır. İnsanlara soracağız bakalım. Nasıl buluyorlar arabaları?
Aynen. Nasıl tepkiler verecek bu arabayı görenler sadece dönüp bakıyor her türlü. 7'den 70'i bakıyor yani.
Şimdi abim geldi mesela, karşıdan çekiyor resmini, videosunu. Bizim için güzel bir şey. Demek ki bir şeyleri doğru yapıyoruz. Bir şeyleri yoluna sokmuşuz.
Aynen ama
Güzel bir şey. Modifiyeyi sevin. Modifiye güzel şey.
aynen. En kötü hastalığımız bu olsun diye.
Evet, en kötü hastalığımız bu olsun.
O zaman ne yapalım? Başlayalım abi tepkilere.
Olur başlayalım, olur başlayalım.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Teşekkürler. Abi aynen YouTube tepki videosu yapıyoruz abi.
YouTube'cu musunuz? Yok. Biz Twitch canlı yayıncıyız.
Tamam abi. Sadece düşüncelerini almak istiyorum bu aracı hakkında.
Bir daha söyle. Benim.
Düşüncelerini almak istiyorum abi.
Oh, er will unsere Gedanken müthiş.
Araba gördüğünde.
<laughs> Acayip.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Ama şarkıları eksik. Neydi bu? Neydi ismi? Wie heißt denn der schwarze Hip-Hop?
Aydın abi istersen şöyle alayım seni.
Der Grindwalker. Snoop Doggy Dogg'un
Tasnif
Aa, Snoop Dogg.
şarkıları lazım.
Abi şarkıları da birazdan açacağız abi onu da.
Acayip olurdu.
Yok, şöyle yapalım direkt, ben sadece bir şey göstereceğim.
Aynen. Şöyle yapalım istersen. Direkt Aydın abi
Sadece tek bir şey göstereceğim, gelebilirsin böyle.
ses sistemini göstersin yani.
Yani Bunu görse bunun başından ayrılmaz.
Er hat gesagt, wenn Snoop Dogg das sehen würde, würde er hier nicht wegkommen. Çalamaz mı Snoop Dogg'un şarkısını?
Aydın abi bir şarkı çalabilir miyiz?
Bir test yapabilir.
Tabii bak.
Tamam.
Yeah. Wir kriegen den Grindbox. Kannst du tanzen? Ja.
Kanka şimdi arabamızı gördün, nasıl bir düşüncen oldu? Biraz düşüncelerini alayım.
Abi valla sokaktan geçerken çok güzel duruyordu.
Teşekkürler.
Sesi falan da çok güzel abi. Parıltısı. Her şeyini beğendim. Araba da zaten Volkswagen.
Aynen.
Plakası da güzel.
Aynen.
Tekerlekleri basık. Ben beğendim abi.
Allah razı olsun. Düşüncen için teşekkür ediyorum. Allah daha iyisini sana nasip etsin. Araç sahibi abimiz Aydın abi.
Teşekkür ederim abi.
Konya'ya selamlar. Tanıştık biz arkadaşlar video çekimimizde.
Çok teşekkür ediyorum.
Kendine iyi bak.
Rica ederim abi.
Düşüncelerinizi almak istiyorum abla sizinle.
Evet, yani binlerce araba gördüm, binlerce yaya gördüm ama Galata Kulesi'nin oradan gördüğümde dikkatimi çekti.
Bu biraz daha farklı.
Sadece dikkatimi çeken ve aklımda kalan tek araba buydu. Güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum abla. Araç hakkında düşünceni alayım. Bu arabayı gördüğümde.
Hacı. Araba zaten güzel. Ses sistemi ayrı güzel.
Yakıyor diyor. Allah daha iyisini, daha güzelini sana nasip etsin inşallah.
Etsin etsin de yani bilmiyorum, biraz da motor düşüncesi var be.
Ya zevk meselesi tabii ki. Dediğim gibi Rabbim en iyilerini sana nasip etsin.
Araba mazın.
Aynen öyle.
BBS mi bunlar? BBS.
Ne kanka? Abi istersen seni alayım böyle. Zamların ismini öğrenmek istiyor da senden.
Jantların Türkiye'de hayır BBS değil. Ben sadece insanlar anlamasın diye BBS yaptım. O jantın markası BBS değil. Türkiye'de sadece bir tane var. O da bu arabada.
O da bu arabaya özel.
Eğer ben ne bu arabanın abi? Volkswagen mi? Jetta mı bu yoksa Passat CC mi?
VOLKSWAGEN Passat.
Passat. B6.
B6.
Evet.
<laughs> O kadar baktık ya abi.
B8 olsa tam mafya kasası.
Biz B6'dayız. Biz mafya değiliz. Biz iş adamıyız abiciğim.
Kanka sizlerin de düşüncesini alayım istersen. Tek tek hepinizi yanına alacağım.
Müthiş usta ya. Ayrı bir zevk.
Doğru değil. Rabbim daha iyisini sana nasip etsin. Senin de düşünceni alayım reis.
Çok güzel, çok beğendim.
Kanka gel arkaya kaçma gel. Senin de düşünceni alayım ya. Şimdi arabayı gören dönüp bakıyor abi. 7'den 70'e dönüp bakıyor. Herkesin güzel düşünceleri var yani abi.
Evet. Bugün o zaman olumsuz bir düşünce arayalım.
Abi olumsuz düşünce arayalım ama olacağını da sanmıyorum abi ya.
Nasip bakalım neyi eksik yapmışız hep beraber görelim.
Sadece şöyle bakıyorum da abi herkes dönüp bakıyor. Herkes de resim çekiyor.
Evet, bu benim alışık olduğum bir durum. İnsanların tepkileri güzel. Bunu insanlara göstermek senin aracınla ayrı güzel olacak.
Allah razı olsun.
İnşallah bakalım devam edelim videomuza.
Bugün şu anda Galata Köprüsü'ne geldik. Burada ortam çok güzel.
Evet.
Birkaç yere daha gideceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Oradaki tepkileri de arkadaşlarımıza anlatacağız inşallah. Göstereceğiz yani.
İnşallah bakalım güzel tepkiler, olumlu olumsuz bütün tepkileri izleteceğiz izleyicilerimize.
Şimdi abi ilk siftahımızı Galata'da yaptık. Oradaki tepkiler o kadar çok güzel ki, o kadar yoğundu ama röportaj falan yapamadık. O kadar resim çeken oldu, video çeken oldu. Sen de gördün abi.
Yani ben sana söyledim. İnsanlar evet ilgi duyuyorlar, resim çekecek, video çekecek. Zamanını ona ayırmak istiyor insan. Çünkü o da bir başkasına göstermek istiyor. Bizim dışımızda gördün orada yayın yapanlar da vardı.
Aynen, tweet yapanlar da vardı.
Evet, ilgileri bayağı iyiydi.
Çoğu da turisti gördün abi. Çoğu insan turisti.
Ya tabii ki Eminönü'ndeyiz yani.
<laughs> Aynen.
Şu an yabancı bir ülkede gibi hissediyorum kendimi.
Ama söyleyeyim güzel tepkiler aldık. Yanlışım yoksa 2 veya 3 kişiyle konuştuk. Üstte üst yaptık yani şimdiden.
Evet, dediğim gibi şu an için herhangi bir olumsuz bir yorumla, tepkiyle karşılaşmadık. Bakalım gün içinde göreceğiz bakalım. Olumsuz ya da harici bir tepki gelecek mi diye hep beraber, hep birlikte göreceğiz.
Aynen. Oradaki ortam elimizden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalıştık. İnşallah sizler de bu videomuzu beğenirsiniz. Bu arada ufak da olsa bir konser verdik abi orada.
Evet tabii olmazsa olmazımız ses sistemi.
Bu arada abi bu zamana kadar bu arabayı kullanıyor. Herhangi bir sorun yaşadın mı DİAMOND kaplamasında polislerle?
Yok tabii ki yasal olarak benim her şeyim tam. Yasal olarak ruhsatıma işti. O yüzden polislerle kaplamayla alakalı bir problem, bir sorun yaşamadım. Ses sistemim var. Evet, aşırı bir ses sistemimiz var. Onunla alakalı da bugüne kadar çok bir sorun yaşamadım. Çünkü insanların ortak alanlarında toplumu rahatsız edecek şekilde davranışlar sergilemiyoruz. Ara sokaklarda, mahallelerde, belli saatlerden sonra belli yerlerde tabii ki müzik açmıyoruz. Ama onun haricinde tabii ki biz de eğlencemiz için bu ses sistemini kullanıyoruz.
Ya söyleyelim abi, yerine göre kullanıyorum.
Uyarı alıyoruz. Evet, yerine göre kullanırsan zaten problem yaşamazsın.
Katılıyorum. Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Şimdi az önce İstiklal Caddesi'nden geçtik. Oradaki tepkileri de gördünüz. Galata Kulesi'nin önünden geçtik.
Gördük, videoda da görecekler.
Galata Kulesi'nin önündeki tepkileri de gördünüz.
<laughs> Aynen.
İnsanların vermiş olduğu yolda giderken bile yani arabalardan, kaldırımda yürüyen insanlardan herkesin tepkisini videoyla birazdan zaten aktaracağız herkese.
Aynen, detaylı olarak zaten çekip sizlere göstermeye çalışıyoruz.
Şimdi kapanış için biraz böyle sahil tarafını tercih edelim dedik. Şu an ben Yeni Kapı'ya doğru sürüyorum işte bakalım. Yeni Kapı'ya.
Aynen, o tarafa doğru gidiyoruz. Bir de oradaki ortamı sizlere aktarmaya çalışacağız.
Muhtemelen 4 saat sonra oraya gitmiş olsaydık biz girecek yer bulamazdık zaten orada. Çekim yapacak bir alan bulamazdık. Ama inşallah şimdi daha böyle rahat bir şekilde, daha uygun bir şekilde çekimi yapacağız inşallah.
Uygun olacak yani. O zaman ne yapalım? Direkt oraya geçelim abi.
Evet, bekle bizi Yeni Kapı.
Her şey için hakkını helal et.
Helal olsun.
Bugün harbi seni çok gördüm. Hakkını helal et. Kusuruma bakma abi.
Helal olsun. Helal olsun. Ne demek, her zaman. Senin için her zaman.
Allah razı olsun. Güzel, keyifli bir video oldu. Ben beğendim abi. İnşallah senin de içine sinmiştir abi.
Ya dediğim gibi benim alışık olduğum durumlar benim için sadece direksiyonu tutup sürmek kaldı. Sana eşlik etmek kaldı.
Allah razı olsun.
Evet, bunlara gerçekten alıştık. Güzel şeyler, güzel tepkiler, insanlar da izlesinler. Yolda böyle bir araba gittiğinde ne oluyor? İnsanlar dışarıdan nasıl tepki alıyor hep soruyorlar ya. İşte bu videoda izleyin ne oluyor?
Aynen. Bu arabayı görenler nasıl tepki veriyor? İşte bu videoyu izleyenler anlar yani.
Evet, detaylı bir şekilde izlemiş olacaklar. Camımızı kapattık, kalabalık yerlerden geçtik. Yani bilhassa bilerek durmadık ki her yerden geçtiğimizde durum aynı mı diye. Ya durum değişmedi yani, aynıydı. Her geçtiğimiz kalabalıkta tepkiler, bakışlar aynıydı.
<laughs>
Yetişebilen telefonunu açıyor, yetişemeyen gözüyle bakıyor.
Sen de gördün abi. Röportaj yapmaya, tepkilerini almaya çalıştık ama hani resim çekmekten, video çekmekten konuşamadılar yani.
Yani insanlar kendilerine anı bırakmak istiyorlar. Doğal olarak haklılar. Olumsuz bir yorumla karşılaşmadık. Olumsuz bir durumla karşılaşmadık. Şükür diyelim.
Ama söyle söyleyeyim, her gelen 7'den 70'i derler ya. 7'den 70'i herkes baktı, herkes güzel yorumlarını söyledi ya.
İşte güzel, güzel, güzel kısmı o.
Kameraya sıkmasalar bile söylediler ya.
Bir şeyi 7 yaşındaki bir çocuğa beğendirebilirsiniz. 17 yaşındaki bir çocuğa beğendirebilirsiniz. 27 yaşındaki genç bir insana beğendirebilirsiniz. Ama 57 yaşında, 67 yaşında, 77 yaşındaki bir insana öyle her şeyi beğendiremiyorsunuz. Eğer o insanlardan da güzel tepki alıyorsanız biz doğru şeyi doğru zamanda doğru yerde yaptığımız kanıtıdır, ispatıdır.
Söyle söyleyeyim, turistler de beğendi ama. Çok çeken oldu.
Yani onlar İstanbul olsun, İstanbul dışında nerede olursa olsun turistlerden inanılmaz bir tepki alıyoruz.
<laughs>
Güzel yönde, güzel yönde tepki alıyoruz.
Güzel tepkiler her zaman çok güzeldir abi.
Ben de mümkün olduğunca elimden geldiğince yavaşlamaya, durmaya, onlarla beraber dilimiz döndüğünce sohbet etmeye çalışıyoruz biz de.
Allah razı olsun her şey. Bu arada son olarak bir şey söylemek istediğim var mı abi?
Son olarak söylemek istediğim, Karali kardeşim bugün değişik bir video tarzı denemek istedi. Buna benle başladı. Ben çok memnun kaldım. İnşallah videoda izleyince ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Sadece şunu söylüyorum. Eğer benim aracım bu araçtan daha fazla dikkat çeker diyorsanız alın Sefa'yı, çıkın Galata'ya, çıkın Eminönü'ne. En yoğun zamanlarında çıkın. Biz belki de en boş zamanlarında çıktık.
Aynen, bugün
Onu da söylemek isterim. Aşırı bir sıcak var. Arabasına güvenen, benim tepkilerim daha büyük, daha net, daha iyi olur diyen varsa buyursun, Karali burada. Ulaşın arkadaşlar.
direkt DM yolundan veya yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu videoyu elimizden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalıştık. İnşallah izlediğiniz zaman keyif alırsınız. Ben hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu tarz videonun devamını gelmek istiyorsanız sadece yorum olarak belirtmeniz yeterli. Bu arada destek olarak da abone olmayı lütfen unutmayın. Her şey için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sen de hakkını helal et abi.
Helal olsun. Ne zaman seninle bir proje olsa ben gözüm kapalı gelirim.
Allah razı olsun.
Buradan söylemeden geçmek istemedim. Evet, Böyle bir araba var ortada. Bu arabayı evet ben kullanıyorum. Sahibiyim ama kaplayan adama, arabamın kaplamasını yapan firma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sessiz Sound ana sponsorum, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Type Led grubu sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca Türkiye'deki tek olan o jantı bana getiren Erkut Cıbır'a buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Geri kalan emeği değen herkese, Ceylanlar Pandizotu'ndan tutun Fatih Egzoz'una kadar her şeye sonsuz teşekkürlerimi yolluyorum tekrardan. Bunlar evet onların emekleriyle benim emeklerimle ortaya çıktı. İnşallah daha güzel projeler yapacağız bu ülkede.
İnşallah abi. O projeleri de sabırsızla bekliyorum. O güzel projeleri de biz de elimizden geldiği kadar arkadaşlarımıza sunacağız inşallah.
İnşallah herkes kendine iyi baksın. KARALİ takip etmeyi unutmayın. Eğlenceli şeyler burada olacak.
Allah razı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.